Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videoma. Ben Umut. Bugün bot lane'ine Janna Draven oynuyoruz. doksan dokuz damgayız. Kazanırsak imparator olacağız. Zorlu bir maç olacak gibi duruyor. Bakalım. Şimdi bizim klasik taktik. Direkt geçtik çalıya. Adamlar uyanık çıktı da buna bayağı vururuz bu Zeri'ye. Hatta direkt Ignite'ı bıraktım. Bir tane daha vurur mu? Çok güzel. Kill bize kaldı ama hiç sorun yok. Zeri'nin ölmesi çok tatlı oldu bu dakikada. Ee, şimdi arkadaşlar zorlu bir maç olacak büyük ihtimalle. Çünkü karşıda Fizz birincisi var. Videosunu çekmiştik hatta, hatırlarsınız. Şunu flash'ını da pinkleyelim. Ee, sonra topta Zador V R var, YouTube Zador V R. Jungle'da Zinza var. Bu çocuğun Zinza'sı iyiydi sanırım. Ee, bizim takımdakileri tanımıyorum. Trio girdik. Top lane bir de bot lane. Diğer ikisi rastgele. Bu arada karşıda Zeri Lulu ikilisi var ama şimdi Zeri Lulu ikilisi late'de çok sıkıntı ama lane'e dövmemiz lazım. Biz de onun için agresif oynuyoruz şimdi. Vur bir tane kanka. Ah. İnşallah kazanırız. Direkt ilk maçtan imparator oluruz. Kurtuluruz ya. İmparator olduktan sonra efsane kasmaya başlayacağım. Güzel tuttu hortumumuz. Efsanevi videoları gelir. Tabi isterseniz siz de, bence daha zevkli maçlar dönüyor orada. Ona hortum tutarsa vururuz biraz. Bir tane daha, çok güzel. Aslında oraya dive atabiliriz de karşı jungle nerede acaba? Bir hortum bırakacağım şöyle. Kesti büyük ihtimalle, aynen. E'yi verdim o üstlerine koşarken. Şimdi Lulu burada kalırsa Lulu'yu da keseriz. Onun için gidiyorum, bozacağım onu. Ah be, bozamadım. Ee, barikat tek kalsın diye bırakıyorum. yetmiş beş gold alacağını yüz elli gold aldı. Boşuna bölmeyeyim ben. Şimdi botu direkt bitirmeyeceğim. Önce timi alacağım. Botu bir dahaki base'de bitiririm. Çünkü başka yere yürümeyeceğim zaten. Lane'lere çok bir işime yaramaz bot şu an. <clears throat> Başka yerlere yürüyecek olsam bot daha mantıklı da. Şu an çok güçlü Draven. Direkt agresif oynamamız lazım. Ignite'ım da geldi. O Zeri'ye minyon aldırtmamamız lazım ya. Jungle'ımız da bu side'da. Güzel, kestirtmedim totemi. Adam akıllıymış. Zinza da burada. Aslında şu an üç ve üçü yeniyor olmamız lazım. Gerçi Zeri'nin ultisi sıkıntı yaratabilir beş level olursa.
Aslında jungle'ımız burada da karşı jungle da burada büyük ihtimalle. Aynen. Ultim var, sorun yok. Evelynn ultisi varsa çok iyi oraya, hadi. Bir can kaldılar da güzel güzel. Draven alması daha iyi oldu. Hatta adam ölmemesi daha iyi oldu. Ben biraz dikkatli oynamaya çalışıyorum. Şimdi son maçım. Hata yapmak çok fazla istemiyorum. Yüz damga alalım, kurtulalım. Yine salıyorum barikatları ya. Alsın o tek. Güzel. Bunları yapabilirsiniz bu arada ya. Bu hareketleri supportlar yapabilir. Müsait yerlerde tabii. Şimdi girip de sizi tek bırakınca başka yerlere gitmeyin. Adamın arkasında bekleyin. Hafif arkasında. Bir gelip kesmesin. Fizz kasarsa sıkıntı. Bir de Fizz birincisi adam arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur, videosu gelmişti. Bizim top lane iyi dayanıyor da sürekli gank yiyor. Zinza ile Garen büyük Pire sürekli topu oynuyor. Ama bizlik bir sorun yok. Biz şu an bayağı önde olduğumuz için bu oyunu domine ederiz diye düşünüyorum. Voli falan çok sıkıntı yaratmaz. Fizz biraz sorun yaratır. Buraya oynayalım biz yine bunlara. Yavaş yavaş oynayacağız. Ultim var. Kestik gibi burayı, çok güzel. Adamlar bir an kesecek gibi oldu da benim ultimle em aynı anda gelince hasarları yetmedi. Bizde alametler çıkmadan alametleyiciler kuleyi açtık. Şimdi bizim mid'e geçmemiz lazım. İnşallah Yasuo uyanık bir oyuncudur. Mid'e geçer. Şey bota geçer. Biz şu an mid'e geçersek oyunu direkt domine ederiz. Alamet, ejder hepsine gidebiliriz. Bizim top lane bu kadar gank yemesine rağmen önde ya. Güzel. Bizimkiler alameti alır diyecektim de Zinza oradaymış. Şuraya gidelim. Zinza orada olmasa ben ejder'e gidecektim. Bir korktum. Tamam, Ignite'da bıraktım. Bunlar ikisi de ölsün. Bana flash atmaya gerek var mı ya? Gerek yok gibi. Garen'imiz ölmesin ya. Ona bir kurtaralım. Ultim geliyor. iki saniye. bir saniye. Çok güzel. Onu kesin. Yasuo kesemeyecek gibi bunu. Draven geldi. Belki Draven toplar burayı.
Bir kill bende kaldı. O da bizde kaldı. Bir tane kill Draven'da kalsa iyi olurdu da yapacak bir şey yok. Bizde kaldı kill'ler. Bu arada Draven yılan dişi almış. Çok mantıklı, güzel olmuş. Karşıda e, Lulu varken Volley falan da kalkan alıyor. Şimdi ejder almamız lazım da. Reset alalım dedi bizimkiler. Zeri yalnız beleşten kasıyor. Bekleme süresi çizmesi alacağım. Bu daha iyi oluyor genelde. Şuradan tank item alabilirim ya. Duruma göre bakacağım. Fizz'den tek yemek istemiyorum Zinz adam Fizz'den. Şimdi bu fight'ta benim Draven'la oynamam lazım. Draven'ımız güçlü. Daha karşıdaki Zeri'de bir tane item bile yok. Bizimkiler orada fight arıyor da. Benim Draven'ı bırakmamam lazım. Draven tek kaldı. Flash bakabilirim duruma göre. Şöyle totemimizi atalım. Biraz arkada oynayacağım. Benim ölmemem lazım. Fizz ultisi gitti. Ölmezse çok iyi. Ölmedi bizim ultimiz sayesinde. Tamam, bunu da keseriz bu arada. Draven kesemezler. Ölme, ölme. Bir saniye, en bir saniye. Çok güzel. Ama onu kesemeyiz gibi. Yalnız bu hepimizi kesmesin burada. Canımız bir. Aim geldi. Çok güzel ya. Bayağı iyi oynadık buraya. Arkadan arkadan. Hiç hasar yemedik. Adamlar bize hiç fokuslanmadı. Adamların Zeri'si de o kadar güçlü durumda olmadığı için hasarları yetmedi çok fazla bize. Hep bir canla kaçtık. Ben de canları toparladım. Kazandık burayı. <clears throat> Böyle durumlarda Janna, Nami, Soraka tarzı hero'lar çok kanser olabiliyor. Fight'a geri döndürüyor karakterleri. Az canla kaçmış karakterleri. Gözyaşını alalım. Sürekli manamız bitmesin. Bu arada arkadaşlar birçoğunuz biliyordur büyük ihtimalle. Nox loncası var şu an sıralamada birinci loncada. E, o loncaya girdim ben. Zaten Discord'larında bir buçuk iki yıldır aktif olarak kullanıyordum. Çok güzel eventler oluyor, etkinlikler, turnuvalar, ödüllü turnuvalar çok iyi oluyor. Aktif bir sunucu. E, benim beğendiğim bir sunucuydu. O loncaya girdim. Gayet de güzel bir ortam var. Gelmek isteyenler gelebilir. Discord sunucusunda e, açıklamaya bırakacağım linkini. Bence bu arada gelmelisiniz çünkü çok güzel turnuvalar var. Bana ulaşmak isteyenler, benimle birlikte oynamak isteyenler arada burada aram falan oynuyoruz. Şunu keseceğiz mi bakalım. Çok güzel. Garen ultisi çok iyi geldi flash attığı yerde. Dediğim gibi sunucuya gelirseniz sevinirim. Birlikte oyun oynarız. Aram etkinlikleri oluyor. Sorularınızı falan oradan sorabilirsiniz. Zaten şu an aktif olarak kullanılan en büyük Discord'lardan birisi. Şurayı kazanalım bir önce.
Yani hepinizi beklerim. Discord'da her hafta sürekli kostüm ödüllü turnuvalar oluyor. Mesela şu an iki ve iki turnuvası var kostüm ödüllü. iki tane kostüm ödüllü. Arkadaşınızı alın gelin iki ve iki oynayalım. Ben de katıldım turnuvaya. Şu voleyi keselim mi önce? Ultim var en kötü ihtimal. Kestik gibi, çok güzel. Ee, dediğim gibi iki ve iki turnuvası var şu an anlık olarak, hemen katılabilirsiniz hatta. Belki yetişmeyebilirsiniz iki ve iki turnuvasına ama üzülmeyin, zaten her hafta kesinlikle oluyor. Aktif olarak kalabalık bir etkinlikler, turnuvalar oluyor. Eğlenceli oluyor çoğu. Baymıyor yani. Bir, bir günde bitiyor. Kostümünüzü kazanıyorsunuz. Yani ben aktif olarak oradayım. Çoğu turnuvaya katılıyorum zamanım oldukça. Birlikte katılırız, oynarız. Sizi de beklerim. E, kayıt olurken YouTube Hope'tan geldik tarzında, Umut'tan geldik tarzında şeyler söylerseniz hemen kayıt ederler zaten. Şimdi oyunumuza bakalım. Bu oyunu kaybetmek istemiyorum. Uzamasın, hemen yüz damga olalım da Yasuo öldü. Adamlar yavaş yavaş toparlıyor. Benim Draven'ı bırakmayayım en iyisi. Yalnız bizim oyunu hızlıca bir şekilde açmamız lazım. Oyun uzadıkça Zeri Draven'dan daha güçlü hale gelebilir. Bizim bir hamle yapıp direkt oyunu bitirmemiz lazım. Duam var. Şu an buralar biraz riskli. Bizim iki kişi yok. Onun için bir tık dikkatli oynuyoruz. Adamın ormanı çalabildiğimiz kadar çalalım. Aslında bizim Evelynn falan buraya gelse iyi olur. Adamları şu an domine etmemiz lazım. Üstünlük kurmamız lazım. Oyun uzarsa kötü bizim için. Biraz dikkatli oynuyorum. Bize dikkat. Duvan var. Çok güzel. Draven kaçtı gibi buradan. Yalnız bana fokuslanıyorlar da flash'im var. Ben ölmem burada. Keselim voleyi, sonra arkaya gelelim. Arkada Yasuo ölmüş. Oo, çok iyi vurdu Zeri ya. Ama keserlerse çok iyi. Draven ölmesin. Çok güzel be, ölmedi. Burası gayet iyi oldu. Kötü duruyordu aslında burası. Yasuo falan ölmüştü. E, Zeri güzel ulti açmıştı da. Sonra iyi toparladı bizimkiler. Ejderi alsınlar. İkinci ejderimiz. Bu ejderi alırsak iyi olur. Aa, Lulu ne yapıyor? Lulu keselim. Yiyecek hortumu Yasuo'dan çok güzel ulti. Helal be Yasuo. Kestik Lulu'yu. Yasuo güzel gördü. Eminim ki birçoğu Yasuo oraya ulti atmazdı. Beklerdi ya da refleks gösteremezdi. Gayet iyi oldu. Yalnız çok iyi can bastık eyle. Oynayacağım seninle Yasuo oraya. Onlar çok fazla devam ediyor. Gitmek istemiyorum. Gözüm kapalı.
Ultimiz var. Ölmem diye düşünüyorum. Diyecektim, adam direkt tek attı. Ama onu keserlerse okey. Bence worth. Çünkü baron alırlar direkt. Fizz de yok, baron. Ben şu an teleport alacaktım da paramız yetmiyor. Var şunu satalım alalım. Ama gerek kalmayacak zaten. Neyse. Ölüm saniyemiz kısa çünkü. Bizimkiler baron dönse iyi olur aslında ya. Kraliçenin tacı almam lazım. Fizz'e, Fizz yoksa her ultisi geldiğinde keser bizi. Onu rahat alırlar gibi. Tamamdır. Şimdi aslında biz Ejder'e kadar biraz safe oynayıp Ejder alıp direkt oyunu kazanabiliriz. Direkt bundan ayrılmayacağım. İmparator geliyor gibi. Şöyle bir son kez Challenger şeyimizi atalım. Daha Challenger'a düşer miyiz bilmiyorum. Çok fazla oynamam. Yine bir yüz on yüz yirmi damgaları görürüz. Ama çok da fazla oynamayacağım. Efsane bir derece oynayacağım genelde. Orada da bakalım efsaneye kasabileceğiz mi? Bu Zinza ne yapıyor? Zinza'yı kesersek direkt kazanırız. Tam ultisini almamız bile yeterli diyecektim. Çok güzel hortum ya. Yasuo'yu sevdim valla. Yine bana tek atmasın Fizz. Bitkinliği güzel attı bizimki. Büyük ihtimal tek atardı bu arada. Yani E ile atlasa üstüne tek atardı. Geliyorum oraya. Garen şu an ölümsüz. Yasuo'muz da kötü oynamıyor. Güzel hortumları, ultileri falan en azından takip ediyor. Geri kalan iki tane oyuncu az çok şeyler biliyorlarsa direkt kazanıyoruz. Helal oldum Evelynn. Direkt oyunu bitiren hamleyi yaptı. Burada oyunu büyük ihtimalle bitireceğiz. İmparatorluk geliyor gibi. Son kez atalım Challenger'ımızı. Gitmeden seni de keselim voley. Sonra da imparatorumuz olalım. Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. yüz damgaya ulaştık. Sunucu da şu an ilk yüzde falan hazır büyük ihtimalle. Çok fazla bakmadım kaç kişi oldu imparator. Çok fazla olan yoktur sanmıyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle görelim imparator oluşumuzu da. Oy. Aslında Challenger simgesi daha güzel gibi geliyor bana logosu ama İmparatorun da olayı bir başka. Hayırlı olsun diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bu arada Discord'a gelmeyi de unutmayın. Bekliyorum hepinizi. Bay bay.